Ne zaman geleceğim? Tamam, su al da giderken sonra belki kapanır market. Tamam.
Yere çorabın biri hani açtı? Yere. Çorabın biri nerede kızım?
Baloncu Yaren.
Hani sen çorabın biri nerede, gel.
Baloncu Yaren.
Gel bunları yerine toplayalım. Benim saçımı niye ne ediyorsun kızım, bana ver. Tertipli kızım benim, gel. Benim.
Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet. Her gün günaydın. Bugünse akşam saat 8 şu an. Biz hastaneye gittik, geldik, yemek, o bu, çay falan derken akşam 8'i ettik. Şimdi bulaşıkları makineye dizdim. Şuraları güzelce domestosla yıkayayım. Sular kesikti. 6'da geldi. Benim de çamaşırlarım var. Kısa program atayım. Onlar yıkansınlar. Yemekte buzlukta şey vardı, böyle tavuk şişler vardı. Onu sabah hastaneye giderken çıkardım. Geldim.
Balonları koyayım mı kapıya kızım? Yarın oynarız.
Onu böyle şey yaptım işte, tavuk sote, bir de yanında makarna. Sonra az kalmıştı. İkisini birbirine şey yaptım. Şimdi bunu dolaba kaldıracağım. Yarın ya da akşam işte atıştırırız yine. Gerçi ben bu saatten sonra bir şey yemem de.
Abla havuza su doldurayım da ikimiz keyif görer mi? Ha? Havuz.
Hayır hayır, buraya değil. Banyoda camları kapatayım orada kızım, burada olmaz.
Orası soğuk. Banyo cam.
Yok, camları kapatalım mı? İsini yoksa parkeyi hep ıslatıyor. Geçenlerde şu koltuğu yolluğu hep ıslatmıştı.
Açtı sofranın üstünde çimdirecektim.
Yok, burada olur mu ma?
Niye?
Olur mu burada? Banyoda. Bunun üstünde yıkanır mı?
Tamam haydi pencerelerini kapat orayı biraz ısıt.
Hadi ben banyonun camlarını kapatayım.
Ama buraya açık kalsın.
Açık bırakacağım kızım zaten, camları nene kapatsın şimdi. Klimanın sıcağı oraya gitsin. Ben de şu mutfağı toparlayayım.
Orası soğuk.
Şeyleri açma, kapıyı da açık bırak, orası hemen ılınıyor zaten. Olur. Şu makarnayı falan toparlayayım şimdi yerine. Allah. Dün 2 tane sirke aldırdım. Şuraları bir siliyorum sürekli sirkeyle. Şimdi nene şey yapsın, camları kapatsın, orası ısınır, tamam mı? Ondan sonra bir de bugün şuraları temizleyeceğim. Her şey çünkü karışık böyle. Şuraları toparlayayım edeyim.
Orası burası şurası biraz az ılınsın, ben seni çimdireceğim.
Şu dolabı ayarlayacağım şimdi.
Hele yok hele hele.
Hadi iyice ısınsın, tamam mı?
Isınsın ısınsın.
Tamam kızım.
Isınsın.
5-10 dakika telefonla neneyle oyna. Ne uçar mı rüzgardan etme.
Koyacağım.
Yok şeyden uçar.
Ha, al kuzum.
O rüzgardan hep patlar ya da uçar mı?
Ha, gel abi içeriye koyayım. Odama koyayım.
Evet yani bizde durumlar böyle. Şimdi ben buraları bir temizleyeyim. Daha sonra Mira ile ilgili gelişmeleri sizlere anlatırım inşallah. Bakalım, doktoruyla da konuştuk az önce. Şimdilik iyi gibi gidiyor. İnşallah daha da iyi olacak Allah'ın izniyle.
Bakalım. Minnoş kızım. Yarın Şahin'in doğum günü. İnşallah bir şey olur da babasına sürpriz olur oradan çıkması. Yani tabii ki iyileşip çıkması. Yani öyle ben de şey değilim işte hemen oradan çıksın diye şey yapmıyorum. Hakkımızda hayırlısı neyse Rabbim onu nasip etsin. Yani hayırlısı Mira'nın oradan çıkma şeyi ise çıksın. Yok da işte orada kalması gerekiyorsa da tabii ki bekleyeceğiz. Ne zaman iyi olursa o zaman da çıkar. Yani acelemiz yok. İyi olsun da gerisi boş. Şimdi ben şuraları şey yapayım. Ondan sonra şu makineyi doldurdum. Onu açayım, yıkansın. Ne oldu Miroş'um? Şey yani.
Lastika.
Ne yapacağım? Bici bici mi yapacağım?
Anne yapıyorum.
Annem de bugün sağ olsun buraları toparlamış etmiş. Şimdi Mira'nın beşiğini buraları süpürmek için şey yapmak için Mira'nın beşiğini balkona çıkarmış. Onu tabii ki de tekrar buraya getireceğim. Kızımın beşiği burada gözümün önünde olsun. Daha sonra Mira geldikten sonra
Anne çıkar. Anne önüme görmüyorum.
ne? Sen açmamışsın arkasının düğmelerini. Dur. Git nene açsın arkadan düğmeleri. Koş.
Hayır sana.
Hayır ben açamıyorum tek elimle kızım. Düğmeleri var. Bak canın acır kızım, canın acır. Bak canın acıdı.
Çocuğum.
<gasps> Ölürüm ben sana. Hadi koş koş nenesi. Nene de açar mısın nene?
Anne arkadaşım
Bu da ben. Mira geldikten sonra belki o küçük beşiği Şahin'in odasına çıkartıp artık küçük miniğimi burada yatırırım. Ama tabii ki daha şey değil. Dün şu eldivenini getirdim. Kirliymiş bunu. Şimdi yıkayacağım. Bir de bugün şapkasını verdiler. Güzel kızım benim. Teyzesi yollamıştı bunu. Ablam yollamıştı. Bunu da yıkayacağım. Ay mis gibi kokuyor benim güzel kızım. Şuraları bir şey yapayım. Şunları elimle yıkayayım, hemen kaldırayım. Ha kızım.
Bir şey oyuncak götürebilir miyim?
Hangi oyuncak?
Ben oyuncak götüreyim mi?
Kızım banyoda oyuncağın ne işi var?
Hayır, bir ay bir tane.
Ya kızım ya. Hadi bakalım hadi. Şuralar yine birbirine girmiş. Buralar hallolacak, katlanacak.
Bir tane bunu gösterebilir miyim?
Tamam götür hadi götür. Şunun güzelliğine bakar mısın? Minicik minicik.
Hani açalım mı?
Ne zaman gelecek de gidecek?
Aç.
Kızım. Ah açtın hadi bakalım. Şimdi şu mutfağı bir halledeyim. Daha sonra da geleyim. Şuraları toparlayayım edeyim. Şunu da Bursa'dan kuzenim yollamıştı. Çok hoşuma gidiyor. İnşallah biraz daha oradan çıkarken böyle tombik tombik olur da bu güzel teyzesinin yolladığı tulumu giyer Mira kuşum.
İşte buralar şimdi hallolacak, toparlanacak. Yenilerini ayrı kaldırayım şimdi. Zaten gerçi yarın Mira'nın çoğu burada yeni. Zaten bir şey de giymemişti benim güzel kızım. Şu elbisemiz de var bakın. Ben seni kıyamam ben sana tatlı kızım benim. Şu bu var. Neyse. Hadi bakalım şimdi gidelim. Şu şeyimizi halledelim. Şu kısmı halledelim. Ondan sonra şu dolaplara geçelim. Ne yapıyorsunuz? Ana. Tövbeler olsun. Tövbe. Ben onu nasıl yıkıyorum bilirsin ha. Diyor içeri alıyorum. İçeri alıyordum öyle suyu akı diyorum öyle arkasına orada yıkıyor. Nenesi yüzünü evle elinle bir sil. Hoppa.
Sen başına bile eksen eksenin başı göze su değmesin.
Arkaya eğ kafanı. Heh. Yaren ağlama krizleri başlıyor yavaş yavaş.
Tamam.
Hadi bakalım şurayı toplayalım.
Hiç de bile, hiç de ağlamaz benim.
Yanlış mı davrandım? Geldim.
O İkbal'di neydi vardı o nereye cehenneme gitti?
Öldü ya.
Niye?
Yok pardon düştü de öldü. İkbal.
Böyle. Benim hatırladığım değil ya.
Karın zaten işledi kurudu. İşte kuruduk onu. Bakalım.
Bu niye iyi davranıyor bu eşek?
Hı?
Abi eşek ona iyi davranmıyor.
O onu seviyor.
Sandalye Oo.
Kardeşin yurt dışında çok güzel bir hastane ayarlamış iyileşmen için.
Aa.
Sen benim iyileşmemi istemiyor musun? Bu hastane benim iyileşmem için
Kurgulandı
Numarası olarak beni bu hastaneye göndermiş.
Nasıl alsın?
İkimiz.
Hani burada kalacaktı?
Evlendik. Az önce haber verdim. Çok zor bir Çok şanslıyım değil mi oğlum?
Ha, ben
Yine mi ayrılacağız? Yok, ben yapamam ki sensiz. Yapamam anne. Ölürüm, ölürüm. Oğlum benim. Aslan anneciğim. Hiç merak etme sen. Hep ikimizin tatlı birliktelik Nereye gidersen git, bağlı kalacaksın. Merak etme. Seni her gün arayacağım. Konuşacağız. Bana bahçelerini, çiçeklerini anlatacaksın. Hiç ayrılmamış gibi olacağız. Hep yanındaymış. İnan bana oğlum.
Kızım hani keyfin güzel mi? Benim çok güzel.
Oğlum sakın ağlama. Ağlama anneciğim. Dayanamam gözyaşlarına.
Anne! Ben sana geliyorum.
Tamam kızım.
Ama anne ben doyamadım ki sana. Doyamadım. Doyamadım. Yapamam ben sensiz. Keşke gitmesen sen. Gitmesen. Çok seviyorum anne ben. Ben de seni çok seviyorum. Canımın parçasısın sen.
Benim ayakkabı
Ziyam benim, yavrum benim.
Специальная дерьмо проститутка.
Yaptım. Ayağımı kırdım. Böyle oh. Oh.
Hamura ne oldu?
Она может ходить, но gülerine yaldarır не может.
Allah var olsun. Ben çok korkuyorum. Böyle. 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 Böyle.
Aferin. Oley. Oh. Wow.
Bir ara topladı orayı bizim.
Şimdi bu gözetli öbür al bunda.
He.
Anne.
Hı.
Hadi bunu böyle yapıyorum.
Aferin kızıma.
Biraz böyle. Hadi olsun. Yeter değilmiş. Nene. Gider. Gene böyle sabah yüzmek istiyorum. Anne gene böyle sabah yüzmek istiyorum. Anne gene sabah yüzmek istiyorum.
Ne?
Gene sabah yüzeceğim. Ay.
Gitme. Bak. Bak.
Pide arasın, pide arası.
Gördün mü?
Ha, bu ne istiyor araba?
Geçsin işte.
Akım böyle yandı. Şey yapıyor. Yapıyor. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Ağlıyor. Ama ben ağlamıyorum. Ben de ağlıyorum kapıyı. Anne!
Ha kızım.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ne kızım?
Bir tane bebek getirsene bana.
Ama sen daha ne kadar orada oturmayı düşünüyorsun acaba?
Feride uzanmıyorsun bile öyle bak kızım.
Ama bana bebek lazım.
Hadi kızım hadi.
Hayır, lütfen bebek lazım.
Bebek yok kızım.
Var. Bir tane lol bebek getir.
Kızım benim şu an işim var bir tanem.
Hayır, lol bebek getirmem lazım.
Hadi bak üşüyeceksin hadi.
Burası. Buraları kapatayım. Buradan.
Hadi güzel kızım.
Bakayım. Dokuz.
Fındıkım.
Tamam. Böyle. Hop. Çok iyi. Oca. Bakayım. Tamam. Tamam, yaptım. Böyle.
Kızım.
Burası.
Bitti mi kızım?
Hayır. Ben bıcı bıcı yapmak istiyorum ben. Ben keyfiden inmeyeceğim.
Şu saçını da alayım. Şunu da alayım bu tarafa. Dur kızım. Bir dakika az daha. Tamam şimdi uzan böyle. Saçın böyle kalsın. Böyle kurusun. Tamam mı kızım?
Schon hat ja
Bilmem. Yaren. Hadi in dede otursun hadi.
Anne ne diyor yani? Anne ne diyor?
Yaren hadi in.
Benim kızım çok akıllı ya. Benim kızım bir tane.
Ne yaptı anne sana Yaren?
Gözüne mi su döktü?
O yüzden mi sinirlisin şu an?
Ama geçti değil mi? Ama annesi bir daha gözüne, Yaren'in gözüne ne şampuan kaçır ne de su dök.
Hı.
Tamam annesi? Bir daha yapma.
Yaren?
Çünkü Yaren'in gözleri acıyor. Değil mi kızım? Evet.
Niye yalan söylüyorsun Yaren? Dün sana yeni şampuan almadın mı göz yakmayan?
Ama sevmiyor demek. Gözlerine girmesini sevmiyor. Ama saçlarını güzelce şampuanla yıka. Gözlerine dikkat et. Gözlerine kaçmasın. Değil mi kızım? Evet.
Küs müyüz şimdi Yaren? Küstük mü?
Şöyle 5 dakikalığına.
Barışalım mı?
5 dakikalığına değil mi kızım? 5 dakika. Hepsi o kadar.
Hadi gel barışalım. Gel.
Tamam kızım, 5 dakika.
Gel elimi tutarsan anlarım ki barıştık.
5 dakikada doldu herhalde. Dolmadı mı? Hı?
Barışalım mı?
Daha değil. <laughs> Daha değil. Daha biraz daha geçmesi lazım.
O zaman ben de sana küseyim, olur mu?
Olmaz.
Bakayım şu parmağımı tutacaksın mı?
Tutacak mısın? Hı? Hadi git tut annenin parmağını gel. Hadi, hadi kızım. Evet, demek ki tam 5 dakika doldu.
Evet, barıştık.
<laughs>
Tamam mı?
Hı?
Hadi git şimdi havluyu getir, saçını kurutalım.
Hı?
Hadi dede sarsın öyle sırtını. 5 dakika demek ki Yaren'in küslüğü.
Evet.
Hadi gel.
Hı. Saçını güzelce kuru gelin. Hı.
Hadi havluyu al şimdi dededen. Yaren. Dededen havluyu al da gel.
Hı. Al kızım.
Hadi. Getir.
Tamam, bitti. Değil mi?
Gel ben senin saçını tarayacağım, gel.
Hı. Hadi anne bir de saçını tarasın.
Evet, aferin sana.
<laughs>
Şımarık.
Evet.
Ne yapacaksın?
Telefon kırıyorum.
Allah Allah.
Sonra bir daha telefon yok olmayacak.
Ne bir daha söyle.
Daha telefon olmayacak sonra.
Tamam.
Telefonu kıracağım işte.
Telefonumu kıracakmış. Bir daha bu telefon olmayacakmış bana. Şimdi ben işlerimi neredeyse hallettim. Neredeyse derken şu dolaba girdim ama içini birazcık temizledim, yaptım. Ama böyle tam hevesli yapamadım. Öylece kapattım. Küçük dolaba da dokunmadım. Ondan sonra Yaren'i yıkadım. Zaten annem yıkamaya başlamıştı ama daha sonra oynamaya kaldı. Şey yapıyordu. Bıraktım. Onu yıkadım. Şey yaptım. Babam geldi.
Çay falan içtik. Şimdi kalktı gitti. Saatlerimiz 10'u 20 geçiyor. Ben de Miroş'umun son durumuyla ilgili dün söylemiştim yani dün ve bugün hortumla, hatta bugün ve yarın da galiba kalacaktı ama bugün gittiğimde hortumunu ağzından çıkarmışlardı. Yani ağzında artık hortumu yoktu. Sadece burnundan vardı. Bir de ağzına emzik vardı. Yani emziğini vermişler. Emziğini şey yapıyordu. Gayet iyiydi. Bilinci açıktı. Yani kendindeydi. İşte hareket ediyordu. Gözlerini açıp kapatıyordu. Mira dediğin zaman işte sana bakıyor. İşte tepki veriyor. Ondan sonra çıktıktan sonra oradan kızım. Oradan çıktıktan sonra normalde işte Mira'nın yanından çıkıp hemen doktorun yanına gidiyorduk. Doktora mesaj attığımızda işte ameliyattan yeni çıktım, ben size daha sonra bilgi vereceğim dedi. Biz de beklemedik yani adamı rahatsız etmeyelim. Sonuçta ameliyattan çıkmış, yorgundur yani ister istemez. Sonuçta bir hayat kurtarıyor, uzun saatler sürüyor. Şey yapmadık akşama kadar, ta ki bundan 6'da mı 6.30'da mı öyle. Hocam sağ olsun aradı. Ne oldu kız? Aradı, bilgi verdi. Çok şükür Mira'nın... Git kızım. Mira'nın durumu gayet iyi dedi. Güzel gidiyor dedi. Sabah hortumu
Kuvveti niye çıkar?
çıkaracağım kızım. Küveti çıkaracağım. Çamaşırları asacağım. Sabah hortumu çıkarıp ve hala akşam 6'ya kadar hortumsuz kendi kendine nefes alabiliyor dedi. Efendim kızım.
Alsana.
Ama Allah rızası için al havuzu oradan al. Allah rızası için. Şimdi nedir onun adı? Kendi kendine nefes alıyor dedi. Bu çok güzel bir şey dedi. İnşallah sonuna kadar yani yarına kadar işte <coughs> ne bileyim böyle giderse delik açma falan filan gerek kalmaz. Bizim de bütün şeyimiz bu yönde. Yarın Şahin'in doğum günü, inşallah babasına güzel bir böyle paha biçilemez bir sürpriz yapar ve normal odaya alınır veya işte ne bileyim böyle durumu iyi olur. Aksi takdirde doktor şunu da söyledi. Ma kapıyı da kapatsaydım. Neyse otur. Yaren kapıyı kapat hele kızım.
Sen kapat.
Tamam ben konuşayım, kalkıp kapatacağım.
Anne ben yatamıyorum. Anlıyorum anne.
Ne?
Kapat.
Kapatacağım kızım şimdi.
Sen kapatabilirsin.
Of Yaren ya. Of kızım ya. Bir işini de kendin yapsan bir tanem ya. Bir işini de kendin yap bir tanem ya. Mutlaka arkanda birisini istiyorsun ya.
Ha? Ha. Şey işte aksi takdirde işte olmasa dün de size bahsetmiştim ya. Bir daha hortumu takmayacaklar. Şurada işte boğazında bir küçücük bir delik açma şeyleri var. Ama o tabii ki ilerleyen şeylerde eğer bugün dayanamayıp da tekrar nefesi solunum sıkıntısı olursa, hortum takma gibi şeyleri olursa o şeye gidecekler. Orada birazcık moralim bozuldu. Şöyle dedi doktor. Nedir onun adı? Yani o delik açıldıktan sonra işte 2 aya falan mesela kapanıyor. 2 ay açık kalıyor. Öyle ben sizi eve dedi tabii ki taburcu etmem dedi. Yani evde çok zorlanırsınız. Yani bakamazsınız, edemezsiniz. O yüzden yani 2 ay falan sürüyor. Ve ben sizi taburcu etmem. İçim öyle rahat etmez ve burada bakılır. Yani bu ne anlama geliyor? Eğer öyle bir şey olursa ki inşallah olmaz. Öyle bir şey olursa Mira neredeyse 2 ay daha o şekil yatabilir. Tabii ki kurban olduğum Rabbim inşallah böyle bir şey olmaz ve yarına kadar Mira gayet güzel kendi kendine nefes alabilir. Çünkü sol akciğeri tamamen açık. Sağ akciğeri işte birazcık tıkanıklık varmış. Onu da inşallah kendi kendine yavaş yavaş şey yapar. Yani o delikmiş, 2 aymış, hastaneymiş, hastaneymiş, işte yoğun bakımmış. Onlara gerek kalmaz Allah'ın izniyle. Yani <laughs> dua edin. Doktorun dediği gibi denizden kurtulup derede boğulmayalım. Çünkü bayağı bir zor şeyleri atlattık çok şükür. Ameliyatı, işte ne bileyim kritik saatlerimizi, o günleri falan her şeyimizi atlattık. Şimdi çok az bir şey kaldı. O da inşallah bitecektir. Allah'ın izniyle yarın güzel haberler alırız diye ümit ediyorum. Yarın sabah saatlerinde gideceğiz. Bakalım bizi ne bekliyor. Neyse. Güzel düşünelim, güzel olsun. Hakkımızda hayırlısı neyse Rabbim onu nasip etsin. Az önce de söylediğim gibi hayırlısı neyse o da olsun. Mira'nın orada yatması hayırlısıysa yatsın. Çıkması daha hayırlısıysa o zaman işte yani yarın her şey belli olacaktır. Dua etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dün video çekemedim. Böyle dediğim gibi hevesim yok, moralim yok. Sizlere de işte ara ara böyle bilgi veriyorum, şey yapıyorum. Oysa ki hiçbir şekilde şeyim yok. Yani bir gün çekip bir gün şey yapıyorum. Ama inşallah Mira geldiğinde eski günlerimize tekrar döneceğiz ve güzel günler bizi bekliyor diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.